I wanna go back to the get your ass out. Gotta put the woe in it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club. Your hips have got me feeling body talking.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel'de metro mudur nedir oraya atlıyoruz. Duyduğuma göre buraya çok adam atlıyormuş. Şöyle bir duyum aldım. Ha, yalnız kimse yok gibi. Bu da bizim şansımız herhalde. Neyse içeri girelim, en azından bir AVM falan filan alalım. Şuradan gidelim, AVM'yi alalım. Lan sandık yok burada. Allah Allah. Ha, sağ taraftaymış. Tamam, güzel. Ne yapıyorsun lan dingil? Şöyle bir çukura çekelim de öldürmeyle falan uğraşmayalım. Orada bir buggy sesi geldi yukarıdan. Atlasana lan hadi aşağı. Lan atla. Allah. Biri girdi içeri. Nereye gidiyorsun lan? Nereye geliyorsun? Nereye? Bir daha geldi. Sen nereye geliyorsun? He? Yukarıda bir çatışma falan filan diyor. Lan bura Dingo'nun ahırı mı lan? Gelen geçen geliyor. Bak bak. Bir de eline tabanca almış, orada bizi öldürecek. Bunu şöyle bitirelim. Lan biri daha geldi lan. Ne oluyor lan? Gel gel. Lan bir yeter gayrı, mermi bitti lan. Bak bak, o da direkt oradan öldürecek, silah alacak. Abi yukarıda ne oluyor öyle ya? Aşağı bir ayrı, yukarı bir ayrı. Bekleyin şimdi size de geleceğim. Sakin olun. Yalnız burada biz radyoaktif alandan öleceğiz ya bu gidişle. Abi hemen şuradan gidip sandıktan bir şey alalım. Lan bir git, bu ne ya? Lan hemen setimizi, AVM'yi falan filan alalım, hemen üst kata çıkalım. Yoksa biz burada alandan öleceğiz böyle giderse. Ver abi ver, şu AVM mermisini de ver. Bekleyin, geliyorum şimdi.
Selamun aleyküm. Ne oluyor burada birader? Bak oradan birine sıkıyor o. İki kişiler. Ulan ekran. Biri gitti. Sen ne yapıyorsun? Nasıl düşmüyor ya? Sağdan da biri sıkıyor. Lan şu ekranın kararması bir gitsin artık. Ne bu ya? Kilimi çalacaksın lan sen? Tutma. O kötü. Sağlık yönden hiçbir şeyimiz yok. Kime sıkıyor o ya? Of be, ekran düzeldi. Şunların lootundan bir sağlık falan filan alsak iyi olur aslında da. Lan sıkıştık ya. Çık çık buradan. Kime bakıyorsun? Bir tane yedi. Nere bakıyorsun? Nere nere? Nasıl yemiyor ya? Ne oldu lan? He? Şunu şöyle bir bitirebilirsem çok iyi olur. Güzel. Hadi sen de göster. Yok, bu şimdi göstermez. Yarım saat falan. Arkadaş öldü ya şimdi, güvencesi yok. Hadi. Şuna şöyle bir numara yapsak şöyle. Loot'a bakıyormuş gibi bir numara yapalım. Hemen gösteriyorsun tabi. Taktik her zaman işe yarıyor. Orada ne oluyor? Bir bagili gördüm. Nereye gidiyorsun lan? Nasıl yemedi? Allah Allah. Lan bot bir git ya. Hep böyle anlarda ortaya çıkıyor bu botlarda. Lan sana sıkana bak. Nereye bakıyorsun? Alo. Adam ısrarla oradaki botu vuracağım diye uğraşıyor ya. O kim? Sen nereye gidiyorsun? Şunu şöyle bitireyim ben bir. Oğlum sağda da bir çatışma sesi geliyor. Neyse ilerleyelim oraya doğru. Bir inanılmaz ya. Ne oluyor anlamadım ya. Çatışma hiç bitmiyor. Maçın başında AVM'nin mermisi bitti ya. Neredeyse.
Şu sağdakiler ne iş? Bunlar bot mu ya? Bot herhalde. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye gidiyorsun lan? Arkadaşını kaldırmaya gidiyor o yukarıda bayılttığımızı muhtemelen. Bunu da alayım. Burada bir AFK adam var. Tamam. Şimdi bekleyin. Şimdi geliyorum. Öyle arkadaşını kaldırması yok. Bekle. Ne oluyor lan orada? Arkana bak. Alo. Bitirsem mi ya? Bitiremedik. Aa, kötü. Bekleyin lan, geliyorum. Şöyle bir bomba atalım oraya. Tutun bana. Orada da mermi de azmış ya. Tutmadılar. Lan geldim geldim. O nereye bakıyor? Yere yatınca sanki görmüyorum değil mi sen? O ne ya abi? İleride bir araç gidiyor. Nereye gidiyorsun lan? Şöyle bir mükemmel bir taktik. Lan arkana bak, arkana. İnsan arabayla giderken de olsa bir arkasına bakar. Abi şöyle ileri doğru bir işaret fişeği atmışlar. Oraya doğru geldik. Şurası iyi. Şurada duralım. Güzel, işaret fişeği şeyin dışına düşüyor. Bak bak bak, tipe bak. <laughs> Nasıl sıksam mı sıkmasam mı kararsız kaldım. Neyse loot alsın. Herhalde tek kişi ama ya. Bak bak. Arkadaşların yok mu lan? Arkadaşlar olsa gelirdi herhalde ya. Bak bak. Kafasının ucu nasıl yemedi? Lan nasıl yemiyor? Kan çıkıyor. Demek yok. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Bekle bekle geliyorum. Aa, zaten iki tane mermim vardı AVM'de. Onu da boş harcadık ya. Lan. Kaçmayı planlıyormuş. Tam diğer tarafa doğru bakıyordu. İnşallah işaret fişeğinde AVM falan vardır.
Evet abi, şöyle bir airdrop atmışlar. Oraya doğru geldik. Airdrop atılmış. Tokilerden de sesler geliyor. Ne iş? Abi Tokilere basmayı da hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Tokilerden geliyor ses, mecbur. Bizi çağırıyor. Çatışmaya her daim gideriz. Bekleyin, geliyorum. Sakin olun. Bunlar kime sıkıyor? Kimle çatışıyor ya? Şu bombayı tutun bana. Çatıdalar, seyir tutma ihtimalleri var. Yok. Oo, bunlar galaba. Biri geliyor mu? Nereye geliyor? Nereye geliyor? Allah korudu valla. Ben şurada bir sağlık çantası dönelim. Sis bombası attılar. Şöyle üst katımdalar herhalde. Şuraya bir bomba atsak. Tut bam. Tutmadı. Biri aşağı atladı. Nereye geliyorsun? Nere nere? Lan sen nereye gittin ya? Lan! Lan sen nereye atlıyorsun? Uç musun oğlum sen? Lan lan lan. Of, ucuz atlattık. İşte bu yüzden groza abi ya. M4 olsa kesin öldüydük ya. 7.62'nin faydaları. Adam bir anda hepsi kuş gibi yukarıdan atlıyor ya. Abi şu ileriden sıkanlara bakıyorum. Yaklaşık 1-2 dakikadır kesiyorum bunları. Yok ya. Nereye gitti bunlar? Orada ben çatışırken arkadan sıkıyordu bunlar. Ama şu an kimse yok.
Evet abi, şöyle alana doğru gidelim bakalım. Lan! Bunlar Skull'un oradakiler herhalde. Alana doğru koşmuşlar direkt. Şimdi gelin bakalım. Gördüm seni. Tut bakalım. Yemedi. Bunlar demek yürüyerek alana gidiyormuş. Vay ipneler vay. Arabadayken sıkıyordunuz, göstersenize lan. He? Niye göstermiyorsunuz? Arabada giderken sıkması var. Arabada giderken sıkıyorlar. Şimdi bu tarafa bile bakmıyor adamlar. Nereye gittiniz ya? Bunlar alana doğru direkt herhalde gidiyorlar mı? Ne yapıyorlar ya? Aha orada biri. Abi göstermiyor adamlar. Bana bakmıyor ki ya. Bunlar direkt alana doğru ilerliyor herhalde ya. Göstermiyorlar. Yavaştan biz de alana doğru gidelim olmadı. 600 metre alan atmış. Arabada zaten yakıt da az. Bunlarla alanda görüşürüz. Şimdi o adamlar nereye gitti? Aha gördüm. Lan koş koş. Usanmadınız mı lan? Biri gitti. Sen nereye gidiyorsun? Ulan. Lan sol tarafta ne o çatışma dönüyor öyle ya? Allah Allah. Siste adam gördüm sanki. Abi orada büyük çatışma, iki grup birbirine daldı herhalde burada. Kime sıkıyorsun lan? Ulan adam oyun alanına düştü be. Sen ne yaptın şimdi, şu alana koşan ne oldu? Oo, kitle basarmış adama bak, oraya gitmiş yatıyor. Yatakhane mi lan bura? Sen nereye geliyorsun? Bu da çapıt oldu. Bu ölmedi yalnız. Direkt. Bunun arkadaşı olabilir alanın içinde hala.
Şöyle bakalım. Görünürde kimse yok gibi yani. Bu alanda herhalde koşardı. Ben olsam koşardım. Bu alana dayanılmaz abi. Kalmış 4 kişi. Şöyle. Yine de biz şöyle tekrardan bir bakalım. Kimse yok. Diğer 3 kişi nerede acaba? Biraz safe oynayayım ya. 3 kişi kalmış zaten. Vallahi görünürde kimse yok gibi. Lan! Ulan! Ulan şerefsiz, elim ayağıma dolaştı ya. Nasıl korktum ya. Bak bak orada yatıyor. Ulan. Adama bak, alanın içinde 2 saat kit mi bastın, ne yaptın lan? Bir de yatmış kalkmıyor da ya. Yeleğimiz de uçtu. Diğer karşıdan da başka biri sıkıyor ya. Allah Allah. Lan adama bak ya. Nasıl korktum öyle ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi karşıdan sıkana gelelim. Şimdi bak, arabaya sıkıyor ya. Lan arabadan ne istiyorsun? Arabadan, arabadan. Abdullah. Seni şöyle bir bitireyim ben. Lan nasıl? Lan abi inanılmaz ya. Kan çıkıyor, demeç göstermiyor ya. Oyunda kaç keredir aynısı oluyor ya. Kan çıkıyor, demeç göstermiyor. Ne saçmalıktır ya. Şuradan bir yelek ver lan oyun. Bari böyle ipnelikler yapıyorsun. Yelek de vermedi. Son adam kalmış, yeleğimiz yok. Lan! Ulan bomba patlayacak zamanım buldun ya. Abi o adam beni fark etmedi mi? Lan ben buradayım lan. Şöyle bir bomba atayım. Ulan adam tüm duaları okudun mu lan? Oyun donuyor, yok. Bomba patlıyor. Göremiyorum.
Güzel, arabayı patlattı. Yalnız o adam bomba mı çekti? Böyle biraz daha arkadan alayım. İşi garantiye alayım. Şimdi elbet oradan çıkacaksın. Nereye gidiyorsun lan? Artık seni dua bile kurtaramaz. Ahmet. Evet abi, 28 leş 3300 hasar vermişiz. Gayet güzel. Şöyle bir de detaylı istatistiklere bakalım. 540 sağlık yenilemişiz. Gayet güzel. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.